Mübarek 3 aylara güzel bir hazırlık yapacağız. İyi bir hazırlıkla gireceğiz. Günahlarımızdan tövbe edeceğiz. Yani biz peygamber değiliz. Son peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Peygamberlik mührü artık vuruldu. Peygamberlik zincirinin son halkası peygamberimiz. Dolayısıyla kıyamete kadar başka peygamber gelmeyecek. Peygamberlerin özelliğini günahsız onlar. Günah işlemezler. Allah koruyor onları ki bizlere güzel örnek olsunlar diye. Çünkü peygamber efendilerimiz hiçbirisi haram günah işlemediklerinden dolayı biz onların konuşmalarında, oturmalarında, kalkmalarında, gezmelerinde, tozmalarında, savaşta da, barışta da, aile hayatında da, çocuklarla ilişkilerinde de, komşularla, akrabalarla da bütün diyaloglarında her şeyi bize örnektir elhamdülillah. Dolayısıyla peygamberler günahsız ama biz günahkarız. <laughs> Az ya da çok günah işleriz. Böyle bir temayülümüz var. Dolayısıyla ne yapacağız? Hazır 3 aylar gelmiş, fırsat ayağımıza gelmiş, tövbe edeceğiz. Allahu Teala tövbe edenlerin tövbesini kabul edendir.